Boyfriend and meet me at the hotel room. You can bring your girlfriends and meet me at the hotel room. Get up, got your boyfriend and meet me at the hotel.
Dünyalarımız arasındaki savaş kaçınılmaz. Bana çok fazla güvendin.
Ama ben buraya oğlun için yardım istemeye geldim. Beni buraya yok etmek
Evet.
için mi getirdin?
Diğer tarafta görüşürüz.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Geri döndüm Ninjago.
Anam çok korktum bir anda.
Kötü ejderha! Lütfen, lütfen yok ol! Ve gücümü tamamen alıp götürdüğü için günde sadece bir kez kullanabiliyorum. Bu yüzden kötü fikir diye bir şey yoktur. Fikri olan
Daha fazla korsan yapsak?
Alın şunu!
Hayır, hayır, şaka yapıyordum. Bekleyin. Aa!
Başka? Unutmayın, kötü fikir yoktur.
Yutucuyu tekrar yaratsan nasıl olur acaba? Ha?
Bunu da atın. Ninjaları yok etmekte çoktan başarısız olmuş şeyler yerine yeni fikirlere ne dersiniz?
Ev salamlı sandviç yaratabilir misin?
Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam. Karın.
Oh evet. Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Unagami şimdi rakibini seçecek. İkinci dövüşçümüz.
Lord.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just